Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Yeni Asya TV Akıl Misafiri programında bugünkü konumuz Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun kaçırılması. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun Amerika'da silah ve uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı gerekçesiyle onun hakkında bir iddianame düzenledi. Ve geçtiğimiz günlerde Maduro ülkesinden Amerikan güçleri tarafından alınarak Amerika'ya getirildi. Hakim karşısına çıkarıldı. Yargılaması yapılacak. Tabii ki bütün dünyada ve bizim ülkemizde bu gündem oldu. Bu konuyu kısaca bizim için değerlendirir misiniz? Özellikle Türkiye yönünden başlayalım isterseniz.
Venezuela'yı Türkiye maalesef uyuşturucu operasyonları sebebiyle, gemilerle getirildiği söylenen uyuşturucular meselesi sebebiyle yakından tanıdı. Ve bu vesileyle Türk kamuoyunun Venezuela hakkındaki, Venezuela yönetimi hakkındaki kanaati zaten olumlu değildi. Anlaşılan o ki dünyanın birçok yöresinde de benzer bir kanaat vardı. Bu kanaatin oluşturduğu uluslararası kamuoyunun da desteğiyle Amerika Birleşik Devletleri bahsettiğiniz operasyonu yaptı, yapabildi. Görünüşteki gerekçesi buydu. Uyuşturucu kaçakçılığı, dünyaya uyuşturucunun yayılması, bunun üstelik doğrudan doğruya bir devlet tarafından devlet eliyle ve devletin para gücünü oluşturmak üzere yapılması gibi meseleler işin bir boyutu. Ama bu tür işlerde daima karşı tarafta dinleyerek bakmak lazım. O karşı tarafta şunu söylüyor. Diyor ki uyuşturucu işin bahanesi, ben de uyuşturucuyla mücadele ediyorum, etmeye çalışıyorum. Ama asıl mesele işte Venezuela'nın petrolleridir, doğal zenginlikleridir. Amerika'nın petrolü bitiyor ve ABD başkanları öteden beri bizim petrolümüze göz dikmiş durumdalar. Bunun için de ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Bu operasyon da bunun bir parçasıdır diyor. Özeti, savunmanın özeti ana hatlarıyla bundan ibaret. Hangisi doğrudur? İşin doğrusunu söylemek gerekirse galiba ikisi de doğrudur. Peki bir diğerine mazeret yapılabilir mi? Yani uyuşturucu meselesinde Venezuela devletinin yeterince dik durmaması, yeterince tedbirli hareket etmemesi en azından görünen o. Acaba böyle bir operasyon için bahane olabilir mi? Mazeret olabilir mi? Kanaatimce olmamalıydı. Uluslararası hukuk açısından problemli bir iş olduğunu herkes söylüyor. Ama uluslararası kamuoyunun ikna edilmesi açısından bakıldığında öyle görülüyor ki başarılmış bir iş var. Hatta Türkiye açısından da gemiler meselesi, işte bu çok meşhur bazı isimlerin Venezuela ile yaptığı uluslararası yargılamalara da hatta konu olmuş olan uyuşturucu ticaretleri meseleleri. Bunlar gösteriyor ki bir kamuoyu hazırlığı öteden beri var, yapılmış. Ama bu aslında başka bir şey için yapılmış. Doğrudan doğruya sadece uyuşturucuyu engellemek için değil, aynı zamanda o ülkenin milli rezervlerine, petrolüne çökmek için de yapılmış bir şey gibi görünüyor. Ya da o ülkede Amerikan yandaşı bir iktidar oluşturmak için yapılmış gibi görünüyor. Bu da zaman içerisinde kendisini net bir şekilde gösterecek.
Maduro hakim karşısına çıktığında iki şey söyledi. Bir, halen devlet başkanıyım. İki, savaş esiriyim. Devlet başkanı olmanın da savaş esiri olmanın da uluslararası sözleşmelerde ayrıcalıklı mahkum olma hakkı verdiği yönleri var. Öyle anlaşılıyor ki Maduro Amerika'da yargılanacağını kabul etti, ceza alacağını da kabul etmiş gibi görünüyor ve en azından ayrıcalıklı mahkum olayım istiyor. 1990-91'de Panama Devlet Başkanı da askeri lideri de Amerika tarafından yargılanmış. O da aynı şeyleri söylemiş, ayrıcalıklı olmak istemiş ama başaramamıştı. Maduro için de bu son öyle görünüyor. Maduro'nun muhtemel yargılaması hakkında ne söylersiniz hocam?
Önce Panama Körfezi'ndeki ve Güney Avrupa'daki devletlerin büyük bir çoğunluğunda demokrasiden uzak askeri yönetimler öteden beri iş başında ve darbeler oralarında makus talihi maalesef. Dolayısıyla bahsini ettiğiniz olaylar açısından bakıldığında da bir taraftan demokrasi havarisi gibi görünen ama öbür taraftan darbelerle başkalarını iktidara getirmeye çalışan, ki şimdiki Maduro olayı da aslında bunun bir benzeri gibi görünüyor. Bir ABD hegemonyası o bölgede var. ABD'nin kendi gücünü kötüye kullanması meselesi var. İkincisi, uluslararası hukuk açısından bakıldığında aynen iç hukukta nasıl belli bazı kişilere dokunulmazlık vermediğiniz takdirde demokrasi işlemiyorsa, hukuk devleti işlemiyorsa, yani devlet polis devletine kolaylıkla dönüşebiliyorsa, uluslararası hukuk açısından da bilhassa ülkelerin üst düzey yöneticilerine ve uluslararası ilişkilerde taraf durumunda olan, temsilci durumunda olan büyükelçilerine dokunulmazlık hakkını vermediğiniz ya da verdiğiniz dokunulmazlığı tek yönlü olarak geri aldığınız takdirde bu sefer ilişkiler kopma noktasına geliyor ve uluslararası hukuk zaten hukuk olduğu tartışmalı olan bir alanken iyice hukuk olmaktan çıkıyor, güçlünün haklı olduğu bir zemine dönüşmüş oluyor. Eski olaylarda, yeni yaşanmış olayda aslında ABD'nin gücünü, bilek gücünü başkalarının bileğini bükmek için kötüye kullandığını gösteriyor. Net bir biçimde gösteriyor. Burada mesele Maduro savaş esiri miydi? İşte efendim imtiyazlı bir mahkum mu olacaktı filan meseleleri değil. Neticede Maduro bu saatten sonra madara olmuş durumda tabiri caizse. Yeniden ülkesinin başına geçebilmesi için tek bir şart var. O da şu: Amerika'da yeni bir yönetim iş başına gelecek. O yeni yönetim Maduro ile anlaşacak. Venezuela'daki mevcut yönetimle de anlaşacak. Orayı da şekillendirecek. Sonra bu kukla devlet başkanını götürüp Venezuela'nın başına yeniden koyacak. Bunlar olmamış şeyler değil. Afganistan'da oldu, başka yerlerde oldu. Tırnak içinde operasyon gücü olan devletlerin operasyon işleri günübirlik işler değil, uzun vadeli işler. Bu uzun vadeli işler kapsamında Maduro'yu ayakta tutmak, canlı tutmak ama ABD'nin elinde tutmak ABD'nin en çok isteyeceği şey durumunda. Niye? O bölgede hakimiyetin nüfuzunu devam ettirecekse Maduro'nun ilişkileri, Maduro'nun güçleri, Maduro'nun siyasi söylemleri gibi görünen söylemler üzerinden kuracağı yeni Güney Amerika konsepti içinde neye ihtiyacı var? Maduro gibi adamlara ihtiyacı var. Bu Maduro olur da başkası olur da o ikisi de olabilir yani.
Neticede ayakta tutmaya, canlı tutmaya devam edecek.
Maduro yakalanmadan evvel Maduro'nun yakalanmasına yardımcı olan kişilere ya da Maduro'yu teslim eden kişilere Amerika 50 milyon dolar ödül vereceğini açıklamıştı. Basından okuyoruz. İddia o ki bu 50 milyon dolar ödül karşılığında Maduro'nun muhafız birliği Maduro'yu teslim etmiş. Amerika'nın operasyondaki başarısı aslında içeriden aldığı bu yardımmış diyorlar. Bir ülkenin başka bir ülkenin devlet başkanının başına ödül koyması günümüzde yeri nedir hocam? Doğru mudur?
<laughs> Uluslararası hukukun hukuk olmadığını söylemek için yeterli sebep var. Gerçek anlamda bir hukuk olmadığını, sadece bir kurallar demeti olduğunu, o kuralların da kolaylıkla aşındığını ama kuralları kimin koyduğu yönünden bakıldığında hakkaniyete uygun kurallar mı konuluyor yoksa güçlünün haklı olduğu savaş sonrası kurallarla mı işler yürüyor? Elbette ikincisi. Savaşlar sonrasında kurulmuş olan yeni düzen, savaşta güçlü olan tarafın koyduğu kurallarla yürüyen bir düzen var aslında. Güçlülerin zayıflara savaş sonrası dayattığı düzene biz bugün uluslararası hukuk diyoruz netice itibariyle. Dolayısıyla işin özünde çok hukuk var demek doğru değil. Ama yine işin özüne inip baktığımızda Maduro'nun başına ödül konulup da o ödüle ikna olarak, o ödüle kanarak eğer Maduro'nun yakın çevresindeki korumaları Maduro'yu teslim etmişlerse burada olayın başka bir tarafına daha bakmamız lazım. O da şudur. Acaba bir devletin yöneticileri çevrelerinde gerçekten vatansever, sadece kendilerini değil, vatanı seven, dolayısıyla para karşılığı iş yapmayan insanlarla mı iş yapmalı? Yoksa para karşılığı gerekirse kendisini bile satabilecek parayla tutulmuş adamlarla mı iş yapmalı? Burada ilginç olan şu. Bizim Avrupa geleneğinde, Türkiye geleneğinde de var olan devlet memurunun para karşılığı iş yapmadığı, devlet memurunun gerekirse canını feda etmek pahasına da olsa devletine ve milletine fedakarlık yapmak üzere memuriyet yaptığı varsayımı öyle görünüyor ki Amerika'da, bilhassa Güney Amerika'daki bu tür devletlerde işlemiyor. Oralarda tabiri caizse paralı askerlik sistemi saraya kadar girmiş durumda. Dolayısıyla da parası olanın borusu ötüyor. Maduro'nun parası vardı belki ama daha büyük parayı başka yerden almayı kabul eden birileri rahatlıkla korumaya söz verdiği, yemin ettiği devlet başkanını satabilir hale gelebiliyor. Tabii bu işin içerisinde istihbarat örgütlerinin de faaliyetleri elbette var, yok değil.
Hocam bu arada Amerikan Başkanı Trump'ın bir açıklaması var. Bu yoğun gündem arasında böyle belki atlandı ama Trump diyor ki Maduro Türkiye'ye gitmeyi kabul etseydi bunlar olmayacaktı diyor. Neden Türkiye?
Evet, bu da başka bir problem ve bu meselede dönüp Türkiye'ye de bakmamızı gerektiren tarafı işin bu. Maduro-Erdoğan ilişkileri üzerinden baktığımızda dostum dedikleri, birbirlerine hediye alıp verdikleri, ziyaret ettikleri iki liderden bahsediyoruz. Bu iki liderden biri Diğerinin bu şekilde derdest edilmesine karşı sessiz kaldı. Gözaltına alınmasına, yargılanma sürecinin başlatılmasına sessiz kaldı. Bundan sonra söyleyeceklerinin de bir anlamı yok ne söylerse söylesin. Çünkü olay sıcağı sıcağına söylenmişken ama belli ki biliyordu ve sustu. Öncesinde de biliyordu ve sustu. Nereden belli? Amerikalı senatörün yaptığı, bahsini ettiğiniz açıklama net bir açıklama. Bunun inkar edilebilme ihtimali çok yok gibi görünüyor. Demek ki bu konu Türkiye ile konuşulmuş. Yani Maduro ile konuşulduğu gibi, bak seni operasyonla alacağız. İstersen seni biz almayalım, sen kaç, sen git. Nereye git? Bizim tarif edeceğimiz yerlerden birine gidersen biz de sana yardımcı oluruz. Hava sahalarını vesaireyi açarız, kaçar gidersin. Nereye gideyim? Türkiye'de bunlardan biri olmuş. Belki de birinci teklif olmuş, öyle anlaşılıyor. Türkiye böyle bir teklife evet dedi mi demedi mi, Maduro hayır dediği için mi olmadı, o tarafını bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Belki de hiç bilemeyeceğiz. O ayrı tarafı. Ama öyle görünüyor ki Türkiye gibi bir ülkeye böyle bir teklif yapılabilmiş. Şimdi soracağımız soru şu. Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, İngiltere'ye niye böyle bir teklif yapılamıyor da Türkiye'ye yapılabiliyor?
Evet.
Ana nokta galiba bu. Türkiye demokrasisi gittikçe sığlaşıyor. Gittikçe demokrasiden uzaklaşıyoruz. İnsan haklarından, hukuk devletinden gittikçe uzaklaşıyoruz. Bunun etkilerini içeride sürekli olarak görüyoruz, konuşuyoruz. Birçok siyasi dava üzerinden defalarca konuştuk. Şimdi ilginç bir biçimde karşımıza böyle uluslararası bir kriz üzerinden konu yeniden geliyor. Türkiye'nin demokrasisi gerçekten yeterince derinlikli bir demokrasi olsaydı, Türkiye insan hakları, insan haklarının üstünlüğü meselelerinde verdiği taahhütleri tutabilen, uluslararası taahhütleri tutabilen bir iktidar tarafından yönetiliyor, yönetilmeye devam ediliyor olsaydı, bugün bu operasyon kapsamında Maduro'nun gidebileceği ülkeler arasında hatta birinci ülke olarak Türkiye'nin adı anılmazdı. Anıldığına göre bu demektir ki Türkiye'de biz de içeride bu konuyu dikkatli de düşünmeliyiz.
Bir de Maduro'nun kaçırılmasının ülkemizde vatandaşlar arasındaki yansımalarından, yankılarından konuşalım. Halk genelde sıcağı sıcağına bu olaya şöyle baktı. Ya bizim ülkemizde ilçe kaymakamını operasyon yapsa alamayacak adamlar koskoca devlet başkanını almış. Ne beceriksizlermiş. Yani halkın bu meseleye birinci bakışı uluslararası hukuk, demokrasi değil de güçlülük, zayıflık üzerinden oldu. Yine bakıyoruz, özellikle bu Maduro'nun kaçırılmasından sonra Venezuela'nın altın rezervlerinin başka ülkeler tarafından teslim edilmemesi gündeme geldi ve halk yine şunu söyledi. Ya biz zamanında iyi ki 2019'da 20'de bizim Hazine ve Maliye Bakanımız Türkiye'nin altın rezervlerini Türkiye'ye getirmiş. Bizimkileri de vermeyebilirlerdi. Bu bir başarı denildi. Yine Maduro'nun Muhafız Birliği'nin Maduro'yu satması üzerine ya işte Cumhurbaşkanı'nın koruma ücreti, masrafları yıllık şu kadarmış diye eleştiriliyor ama bakın Kendine bağlı adamları tutmazsa, adamlarının hakkını vermezse onlar da satar. Dolayısıyla az bile veriyormuş denilmeye başladı. Yani bir yönüyle halk bizim konuştuğumuz şeyleri konuşmuyor. Meseleye çok başka yönden bakıyor. İkinci yönüyle Venezuela gibi aslında Türkiye'ye göre çok küçük ve güçsüz bir ülkenin devlet başkanının kaçırılması insanların aklına şu soruyu getirdi ve şu korkuyu da getirdi. Ya acaba yarın bir gün bizim devlet başkanımızı da böyle operasyonla alırlar mı? Şimdi Avrupa ülkelerinin vatandaşları bizim devlet başkanımızı alırlar mı diye korkmuyor da küçük devletler bile. Niye bizim vatandaşımız korkup da bu senaryo üzerinden konuşmalar yapıyor?
Evet, son kısmı sorunun aslında az evvel söylediğim Türkiye dönüp kendine bakmalı meselesiyle doğrudan ilgili. Türkiye'nin demokrasisinin derinleşmesi şart. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin, Avrupa Birliği kriterlerini kabul şartlarının ve sürecinin aynen devam etmesi şart. Üye olur muyuz olmaz mıyız meselesinden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Türkiye böyle yapmakla hem Avrupa açısından Avrupa'nın bizden istediğini vermiş olacak hem de daha önemlisi İslam dünyasına ve Türk dünyasına doğru örneklik yapmış olacak. Ama öyle görünüyor ki savaşta önce gerçekler ölür kuralı burada da işliyor. Hani hep söylenen meşhur bir cümledir bu. Savaşlarda önce gerçekler ölüyor. Burada da aslında bir tür operasyon, bir kriz hali ve bir tür duygusallaşma hali var ve önce gerçekler öldürülüyor. Sosyal medya yardımıyla, medya yardımıyla bilinçlendirilmiş topluluk, çok küçük bir topluluk hariç olmak üzere insanların büyük bir kısmı bir taraflara doğru yönlendiriliyorlar. Kendi ülkelerindeki algı yönetimlerinin kurbanı haline getiriliyorlar. Bahsini ettiğiniz isimlere baktığımızda işte Türkiye'nin altınlarını Türkiye'ye getirdi, ne iyi yaptı denilen kişinin bunu bir başarı olarak göstermesi aslında iç siyasi bir mesele. İç siyasette bir pozisyon ayarlama meselesi, bunu herkes biliyor. Yoksa bunun gerçekte bir başarı olmadığı belli. Çünkü bir ülkenin milli servetinin hepsinin, altınının, gümüşünün hepsinin kendi o ülkesinin içerisindeki kasalarda bulunması aslında aynı zamanda bir riski ifade eder. Her ülke riski dağıtmak maksadıyla servetini farklı ülkelerde yaygınlaştırır. Bu işin temel prensibidir. Ülkeler arasındaki ekonomik prensiplerin, ekonomik ilişkilerin önemli prensiplerinden biridir bu. Teminat gerekliliğinin karşılığıdır aynı zamanda bu. Biz teminat gerekliliğinden vazgeçiyorsak ve altınımızı, gümüşümüzü Türkiye'ye toplamışsak burada düşünmemiz lazım. Niye teminat gerekliliğinden vazgeçiyoruz?
Uluslararası hukuktan mı kaçıyoruz?
Aslında uluslararası hukuktan kaçıyoruz demektir. İşin içerisinde başka şeyler var demektir. Öte yandan Maduro'nun bu şekilde madara edilmesiyle ortaya çıkan operasyonlar üzerine Türkiye'nin de acaba başına böyle bir şey gelir mi diye algılatılması, Türk toplumuna böyle bir soru sordurulması aslında yine bir algı yönetiminden ibaret. Başka bir şey değil. Yoksa Türkiye'nin ordusu da devlet başkanını korumak için kurduğu düzeni de Amerika'yı da alt etmeye yeter elbette. Fazlasını da yapar. Ama mesele o değil. Mesele kamuoyuna ne algılatılmak istendiği, neye hazırlandığı. Kamuoyu şuna hazırlanıyor.
Türkiye dünyanın ateş çemberinin içerisinde, zorluklar içerisinde bir ülke. Böyle bir ülkede demokrasiye falan gerek yok. Lidere kayıtsız şartsız itaat edilmeli. Liderin işaret edeceği adama da kayıtsız şartsız itaat edilmeye hazırlanılmalı. Bunun Venezuela'dan farkı olmaz ki. Venezuela dediğimiz yerde de bugün Maduro'nun gidişinden memnun olan insanların memnuniyetinin ana sebebi ne? Bu yaklaşımın orada da uygulanmış olması. Demokrasisi olmayan bir ülkede demokrasiyi iyice perişan etmiş bir liderden insanlar illallah etmişler. Bir operasyonla gittikten sonra da bayram ediyorlar. Benzer şey Türkiye'de de olursa Allah muhafaza bu kimin hoşuna gider? Kim bundan memnun olur? O yüzden Türkiye'nin demokrasisini geliştirmemiz, derinleştirmemiz şart.
Evet. Hocam, Amerikan demokrasisi üzerine genelde söylenen şeyler olumludur. Dünyaya kıyasla, dünya ortalamasında. Fakat Amerika'nın yaptığı böyle hukuka aykırı operasyonları falan görünce aklımıza şu soru geliyor. Yani Amerika'nın bugün Rusya'dan farkı var mı?
Güzel. Önemli bir konu. Gerçekten devlet başkanının gücü, yetkisi ve askeri gücün kötüye kullanılabilmesi ihtimali yönünden, sorgusuz sualsiz kullanılabilmesi ihtimali yönünden Amerika neredeyse Rusya'ya benzedi diyebiliriz. Seçimle gelmiş bir devlet başkanı var, evet. Bir sonraki seçimde yeniden seçilemeyebilir, evet. Ama mevcut yönetim yetkilerini kullanma biçimi itibariyle hakikaten ABD'nin devlet olarak Rusya'dan çok fazla farkı kalmamış gibi görünüyor. Bilhassa uluslararası ilişkiler açısından bakıldığında ben istediğimi yaparım, ben yaparsam yapılmış olur demeye başlamış oluyor. İkna yerine başka yöntemler kullandığı anlaşılıyor. Bu eskiden beri vardı. ABD için eskiden beri geçerliydi. Zaten ABD demokrasisinin en ciddi problemi açmazı ABD başkanlık rejiminin kendi içerisinde bir başkanlık rejimi olarak dünyadaki başka rejimlere nazaran iyi olmasına karşılık aslında parlamenter rejime nazaran ABD'yi gücü kötüye kullanmaya uygun bir devlet haline getiren bir model olmasıydı. Yani hem nükleer savaşlar riski açısından hem diğer birçok riskler açısından ve şimdi görünen operasyon riskleri açısından bakıldığında ABD'nin başkanlık sistemi aslında gücün gereğinden fazla merkezileşmesini ifade ediyor. Bu da Türkiye'deki başkanlık sistemi konusunda da yeniden tartışma açmamızı gerektiriyor.
Bir de hocam görüyoruz ki dünyada istihbarat örgütleri giderek güçleniyor. Yani ülkelerin iktidarları ve devlet başkanlarının dediği değil de istihbarat örgütlerinin arka planda kurguladıkları şeyler oluyor gibi duruyor. Gelecek açısından düşündüğümüzde istihbarat örgütlerinin bu kadar güçlenmesi iyi mi kötü mü?
Bu önemli bir nokta. Amerikan demokrasisinde partiler değil istihbarat örgütü yönetiyor. Amerikan istihbarat örgütleri veya örgütü yönetiyor. Ama Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da istihbarat örgütleri, evet onlar da güçlüdür mutlaka. Avrupa'da siyasi partiler ve cereyanlar ülkeleri yönetiyor, yönlendiriyor. Siyaset daha şeffaf, daha demokratik bir usulde akıp gidiyor. Dünyanın geri kalanında ise öteden beri zaten Aslında yarı kukla durumunda olan istihbarat örgütleri çoğunlukla küçük ülkelerde, Afrika ülkelerinde, Asya ülkelerinde var. Diyelim ki Asya ülkeleri açısından bakıldığında Çin ya da Rusya'nın istihbaratının güdümünde olan istihbarat örgütleri işi yürütüyor. Türkiye'nin istihbarat örgütü elbette bağımsızlaşmaya çalışıyor, gayret ediyor. Öteden beri bunun gayreti içerisinde falan ama bunun da riskleri var. Zaman zaman bu risklerin de nasıl ortaya çıktığını bazı ilginç operasyonlar üzerinden tahmin edebiliyoruz. İlginç bir suikast olayı oluyor veya ilginç bir uçak kaçırma eylemi oluyor filan. Hemen arkasından soruyoruz, diyoruz ki bu işin içerisinde nasıl bir istihbarat faaliyeti var? Burada da mesela Maduro'nun Türkiye'ye gelmesi, gelebilmesi meselesi anlaşılıyor ki istihbarat ilişkileriyle kurgulanmış bir şey aslında yani. Bunun bir hazırlığı yapılmış. Dolayısıyla istihbaratın siyasi otoritenin emrine girmesi meselesi en önemli meseledir. Siyasetin demokratik olması, halka dayanması demektir, şeffaf olması demektir. İstihbaratın kendi içinde gizliliği başka bir şeydir. İstihbaratın hesabını siyasete vermesi, siyasetin emrinde olması ve siyasetin denetimi altında faaliyet yapıyor olması başka bir şeydir ki demokratik siyaset için bu olmazsa olmazdır. Aksi halde hukuk devletinden polis devletine, polis devletinden de istihbarat devletine geçmiş oluruz ki dünyanın bazı yerlerinde istihbarat devleti modeli maalesef ABD'nin de yaygınlaştırdığı bir model olarak devam ediyor.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Konumuz uzun, üzerine konuşulacak çok şey var ama vaktimiz kısıtlı.
Biz teşekkür ederiz.
Gerekirse eğer izleyicilerimizden soru olursa videomuzun altına veya öneri olursa bu meseleyle ilgili ya da başka meselelerle devam videolarını çekeriz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.